Evet arkadaşlar, yine güzel bir nokta. Yine büyük balık olabilecek bir yer. Aslında büyük balığın yerini tahmin ediyorum. Ama yine de tarayarak gidiyorum arkadaşlar. Bazen iki tane olabiliyor. Evet, balığın olabileceği yere atalım. Hadi. Of. İnşallah canı yanmamıştır. Bir daha vurur. Ufak bir dokunuştu. Yine gitti. Allah Allah. Hadi bir daha. Acaba orada bir yere mi sürtüyor dedim ama. Her seferinde de sürtmüyor. Yok, balıktı. Ne yazık ki balıktı arkadaşlar. Hadi be! Arkadaşlar çok sağlamdı balık. Tam gözümün önünde vurdu. Oltayı elimden alıyordu neredeyse. Canı da yandı. Of. Suyun içinde bir tane taş var. Onun önünde yatıyormuş. Teh. İkincisini de kaçırdık ne yazık ki. Aman. Aman ya Rabbi, bir daha vurdu. Oğlum sen manyak mısın? Psikopat mısın lan? Hadi bir daha vur da göreyim seni. Aa. Yapma oğlum. Hadi ısır. Evet. 3 kere saldırdı arkadaşlar. Harika boyda bir kırmızıbenekli. Hadi git.